Sen beni unutamazsın. Unutamazsın biliyorum. Karanlık bir yolda beni görecek, benim ışığımla, aşkımla, sevdamla, sevgimle aydınlanacaksın. Biliyorum ki başka bir ben yok biliyorsun. Kime baksan beni göreceksin. Gördüğün herkesi ben sanacaksın. Ben sanacaksın. Ben sanarak koşacaksın herkese. Bakacaksın ki ben değilim. İşte o zaman yüreğin yanacak. Yandıkça gözlerin dolacak. Ve ben çıkıp geleceğim yanına. Çıkıp geleceğim. Çıkıp geleceğim yanına birdenbire. Sarılacağım sımsıkı boynuna. İçime çekeceğim kokunu. Yıllardır birikmiş özlemimi, hasretimi, o an seninle son bulacak her şey. Ey sevgili, sen beni unutamazsın demiştim ya. İşte tekrar sana söylüyorum. Kelime kelime yazıyorum. Sen beni unutamazsın. Unutamazsın.